Herkese merhaba arkadaşlar, Mesut ve bugün sizlerle birlikte Don't Starve oyununa devam ediyoruz ve bu oyunu artık bitireceğiz arkadaşlar. Bu oyunu çok sevdim. İkinci bölümünde yapmaya karar verdim. Bu oyunu full final yapacağız, bitireceğiz yani. Hepsini ne yapmamız gereken hepsini anladım ben. Doğru buradan da. Tatlı daha zor. Bekleyin mi? Sesi kısmışım. Adamların sesi çok geldiği için kıstım da.
I need to put everything back where I took it.
Suyun altında nereden oluyormuş? Surda yok. Suyun altında da oluyor. Surda da yok. Evet, surda var mı? Son olan burada zaten. Suda aç, düşsün, kapat. Şimdi anahtarı aldık. Arkadaşlar dışarıda kedi bağırışıyor. Duyuyor musunuz? Ben bilmiyorum. Ama neyse, oyunu biraz bakak. Her şey yerde yerinde mi diye bakak. Bir ilk önce buna bir bakak, bir şey. Tornavida var mı diye. Arkadaşlar makas hiçbir şey yaramıyor bu arada. Makas kaçmanı için hiçbir şey yaramıyor. Tamam, başlatıyorum turşkuyu. Her şey hazır değil mi? İnşallah hazırdır. Bir bak görünmüyor çünkü. Bekleyin mi? Tamam, artık açabiliriz. Bir geç.
It was loud.
Bu ses de ne? Ben nereden bileyim?
Hope he hasn't noticed that I left. I hope he hasn't noticed.
Dur dur. Ah, hayır oğlum, kutu kapalı zannettim. Kutu açık zannettim de. Geldi. Ben burada biraz bekleyeceğim. Gitti.
Arkadaşlar böyle bulmacalı olan oyunmuş. Nasıl? Çok kolaymış bu oyun. Storga burada mı? Yok. Peçete lazım. Peçete yoksa evet var. Kurubesi de böyle yapacağız işte. Islatacağız. Sunu ıslak kömürü de böyle yapacağız işte. 1 2 4. Yoktan 42 2. 40 12. 412. Bir de basın değil mi? 412 evet. 412. 412 yo. Bunu 1 yapsak. Bunu 4 yapsak. Bunu 2 yapsak. Bunu 1 yapsak. Yok. Bunu 4 yapsak. Bunu 1 yapsak. Yok, bunu 2 yapsak, bunu 1 yapsak. İşe yaradı. Yarıda açtım. Buradan beleş anahtar çıkıyor. Bunu kapatıyorsunuz. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Yine adam et yiyor. Yok et değil lan, kol. O kimin kolu acaba? Kesin eşisindir. Bu adam deli. Kendini bile yer arkadaşlar. Şimdi bunu yerine koyak. Koyduk. Kapat şunu. Arkadaşlar isteseniz şunu yapın. Şunu makasla kesin. Şunu hiç alakasız bir şeydir. Şunu atsanız bile de hiçbir şey yaramıyor bu. Sadece böyle bu eğlence için, ama ben speedrun yaptığım için bunları böyle yapmayacağım. Zaten yapmayacağım bunları arkadaşlar. İstiyorsanız devamını bunu yapmamı istiyor. İkinci bölümünü de çekerim ve bunu yaparım. İkinci oyunu daha çıkmamış bu arada. Sorguyu bulduk. Bir bağlılık yapıp mutfağa girmiştim. Bir daha mutfağa girersem bunu atıyorsun. Yok lan, bunu değil, bunu değil. Bunu değil.
Anahtarı nereye atıyorduk lan? Yok lan. He, anladım. Bu anahtar hiçbir yere atmıyordu. Çıkış kapısını açıyordu. Bunu kapat. Yine başlıyoruz. Hazır mıyız? Geliyor.
Shit, shit, shit. He's coming here.
Her şey kapalı. Her şey kapalı. Her şey. Kapalı her şey. Gelmez ki, her şey kapalı. Gelir de öldürmez. Şu anda adam orada kesin. Gitti. İnşallah gitmiştir. Evet, gitmiş ve tornavida bırakmış. Tornavidayla şu yeri açabilir miyiz ama açılmaz. Bu yeri açmak için ne gerekiyor şunu bilmem de kesin boş boş şeyler. Ne yeter, böyle kapı mı olur amına ya. Şimdi tornavidayla hepsini açacağız. Böyle açmak çok zor lan. Kutuya bakın arkadaşlar. Şimdi şunları açacağım. Neden şunları açıyorum? Çünkü kablonun altındakilere bakın. Kırmızı şeyleri açmayacağız. Ya şu kırmızıyı da açmayacağız herhalde. Bitti galiba. Her şeyi de bu çalıyor ya.
Lock the door.
Ah! Geldi, geldi. Gelme kaçarım. Selamun aleyküm. <laughs>
Run and don't look back.
Kaç kaç, arkana bakma. Oğlum az daha ölürseydim.
Neyse arkadaşlar, bitirdik yani. Ne diyor? Sonuçlar. Satürn evden çıktı. 2. Satürn siyah sigor değiştirmedi. 4. Biri bitti. 2 var, 3 var, 4 var. Oha. Yani 4 tane oyun mu var? Ama 4 daha çıkmadı, ben baktım. Daha sonra böyle oyuna istiyorsanız arkadaşlar 5 like gelip final yaptık bu oyunu. Bir daha çeker miyim bilmiyorum. Çok sevdim ben bu oyunu. O yüzden final yapmayı duydum. Hoşçakalın ve bay bay. 5 like gelirse, yorumlara gelirse ben bunu ikinci bölüme çekerim. Hadi bay bay.
911, where's your Hello, 112 Coral Street, apartment 50.
Niye bana tıkladım ben? Dur dur dur.
There are children.
Dur. Tamam, şimdi bay bay değil. Hadi bay bay.